Eko Pırlanta'nın kurucularından Melissa Güzeliş Boyacı stüdyomuzda bugün kendisiyle sürdürülebilir mücevherlerden ve bu alandaki yeni trendlerden ve aynı zamanda gelecek hedeflerinden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Melissa Hanım.
Hoş bulduk.
Mücevher sektörü deyince aslında sizi bilmeyen yok soy isminiz itibariyle. Mücevher sektörü sizin aile mesleğiniz ve siz dördüncü nesil olarak bu sektördesiniz, değil mi? Sektörde yani çekirdekten yetişmiş bir isimsiniz. Peki yıllardır mücevher sektöründe hizmet veren deneyimli bir aile şirketi içinden çıkıp yeni nesle uygun, doğa dostu bir marka yaratma fikri nasıl ortaya çıktı?
Aslında benim oğlum bunun arkasındaki isim. Ben hani çok uzun yıllardır bu sektördeyim. Çok küçük yaştan beridir çalışıyorum aslında. Hem okuyup hem çalıştım ve aslında hani A'dan Z'ye bu konuyu biliyorum. Çoğu zaman oğlumla beraber işte baktığımız zaman ürünlerimize işte bu şu kadar fiyat, işte evlenince sen de böyle şeylere sahip olabilirsin gibi konuşmalar yaptığımızda ya biz böyle bir yaklaşım olmadığını ve aslında pırlantaya o kadar da önem vermediğini fark ettim. Sonra biliyorsunuz pandemi oldu ve hani hakikaten kişilerin tercihleri de değişmeye başladı.
Evet.
Önceliklerimiz değişmeye başladı. Ve bunların ışığında oğlumun da bu bana yaklaşımından dolayı işte bunlar artık bu kadar paralar verilir mi? Bunun işte nasıl doğadan çıkarılıyor? Doğaya zararı var mı gibi söylemlerinden sonra ben biraz düşünmeye başladım. Ve dünyada çok artık yayılan bir şey olan laboratuvar pırlantaları o zaman gündemimizdeydi. Tabii bu pırlanta sektörü için aslında bir tehdit. Bunları da göz önünde bulundurarak yeni nesile hitap edecek, yani bundan bir yani şu an bile hani evlilik çağının yeni başlayan, işte yeni evlilik teklif edecek ve bundan daha 15 sene sonra mücevher kullanacak kişileri göz önünde bulundurarak bir şeylerin değiştiğini fark ettim ve bu markayı kurmak istedim. Çünkü artık dünya eskisi gibi değil. Tüketiciler, özellikle genç tüketiciler biliyorsunuz, yani bir ürüne sahip oldukları zaman bunun nereden geldiğini, nasıl yapıldığını hepsini sorguluyorlar çok enteresan bir şekilde. Ve işte sürdürülebilir dünyada bu kadar önem arz ederken ben de burada bir şey yapmak istedim. Ve işte bu laboratuvar pırlantalarıyla, doğa dostu pırlantalarla yeni bir mücevher markası yaratmak istedim. Çünkü mücevher sektöründeki bilgi birikimimizi bunlarla birleştirmek istedim. Bu şekilde.
Evet, şimdi artık insanlar da alışveriş yaparken oğlunuzdan örnek gösterdiniz. Z jenerasyonu özellikle bunu Z jenerasyonunda gözlemliyor uzmanlar.
Hı hı.
Markasından ziyade o markanın sürdürülebilirliğine, ne kadar çevre dostu olduğuna, ne kadar sosyal sorumluluk projelerine katkı sağladığına bakarak aslında tüketici tercihlerini oluşturuyor.
Hı hı.
Ve yani merak ettiğim şey, yeni nesil mücevher anlayışı nedir? Mücevher sektörü sizce evriliyor mu yoksa henüz daha başlangıçta mı?
Kesinlikle evriliyor. Tabii Türkiye biraz bunu geriden takip eden, daha yani klasik bir mücevher tüketicisi.
Ama gelişmiş ülkelerde, işte Amerika, Avustralya, Kanada ve Avrupa ülkelerinde laboratuvar pırlantaları oldukça hız kazandı. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin Amerika'da geçen sene laboratuvar pırlantasıyla yapılan, satılan ürünler %63 oranında artarken doğal pırlantayla yapılan, satılan mücevherler %25 oranında geriledi. Yani bu demek oluyor ki buraya doğru bir kayış var. Bunun altında tabii ki ekonomik nedenler de var. Yani aynı görüntüye, çünkü doğal pırlantayla laboratuvar pırlantası fiziksel, kimyasal ve optik olarak aynı özelliklere sahip. Dolayısıyla tüketiciler artık hani daha aynı görüntüye daha uygun bir fiyata sahip olabilecekken onu tercih ediyorlar. Artı doğa dostu yönü var. Ve yani dediğimiz gibi yeni nesil gerçekten bir ürüne bu kadar çok para vermekten ziyade deneyim yaşamanın peşinde aslında daha çok. O yüzden de bağlılıkları ve aidiyetleri daha az olduğu için hem markalar nezdinde hem de ürün yani madde nezdinde o yüzden bunların çok ilgisini çekiyor. Ve işte Avrupa ve gelişmiş ülkelerde tabii tüketiciler de bunların çok farkında. Doğal da var, laboratuvar da var. Hangisi tercihine ve bütçesine uygunsa onu tercih ediyor.
Onu tercih ediyor. Yani şimdi aslında yurt dışına baktığımız zaman daha sürdürülebilir olması ve üretim aşamasında doğaya daha az zarar vermesi yönün daha öne çıkarken Türkiye'de biraz daha ekonomik olması tercih sebebi değil mi?
Hı hı.
Mesela baktığımız zaman pırlanta aslında doğada bulunan bir kaynak olduğunu söylüyoruz.
Hı hı.
Ancak bu laboratuvar pırlantası dediğimiz ekolojik pırlanta bir diğer ismi değil mi?
Hı hı.
Onlar artık tesiste yetiştiriliyor.
Evet. Birazcık onu anlatayım isterseniz. Çünkü kafada oluşması çok zor oluyor.
Lütfen, evet. Zor. Hı hı.
Ben bunu hep çok karşılaştığım bir soru. Çünkü laboratuvar pırlantası deyince ne olduğu belli. Laboratuvar hani böyle biraz kimyasal test gibi insanın aklına geliyor. Pırlanta aslında karbon atomlarının doğada sıkı bağlar oluşturularak bir araya gelmesiyle oluşmuş bir madendir. Yerin 150 kilometre altında yüksek ısı ve basınç altında karbon atomları milyarlarca yılda birbirleriyle tutunarak, bağ oluşturarak bir pırlanta oluşur.
Hı hı.
Doğal pırlanta bu şekilde oluşuyor.
Hı hı.
Karbon atomları yağmur damlaları gibi bu doğal pırlantanın üzerine yağ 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 büyüyor.
Evet.
Ve o kadar derindedir ki aslında bu bir pırlantanın yeryüzüne ulaşabilmesi için iki kıtanın birbirinden ayrılması gerekir. Bakarsanız yataklar aslında kıtaların birbirinden ayrıldıkları noktalarda ya da işte yanardağla dışarı çıktığı noktalardadır, nehir kenarlarındadır ki bunlar açığa çıkabilsin. Doğal pırlanta bu şekilde. Laboratuvar pırlantası ise işte bu doğal pırlantanın oluşum şartları düşünülerek ve buna uygun bir reaktör geliştirilerek oluşturuluyor. Bu nedir? Doğal pırlantadan alınan bir katman, yani orijinali aslında doğal pırlanta. Doğal pırlantadan alınan bir katman, bu şartlar Uygulanarak aslında yüksek ısı ve basınç altında karbon atomları yine aynı şekilde yağmur damlaları gibi bu katmanın üzerine yağdırılıyor. Tabii burada işte dışarıdan müdahaleyle yağdırılıyor ve zaman içerisinde bunlar aynı şekilde karbon atomları birbirine bağ oluşturarak laboratuvar pırlantası oluşuyor. Tabii buradaki en büyük şey zaman şeyi. Biri milyarlarca yılda oluşurken laboratuvar pırlantaları haftalarda ve aylarda oluşuyor. Aradaki tek fark bu. Bunu hep anlatıyorum. Laboratuvar pırlantası ile doğal pırlanta arasındaki farkı şöyle açıklayabiliriz. Tüp bebek yöntemiyle doğmuş bir bebekle doğal yöntemle dünyaya gelmiş bir bebek arasındaki fark gibi. İkisi de bebek, bütün özellikleri aynı ama biri daha sonradan yani bir uygulama yapılarak üretilmiş, diğeri ise doğal yöntemle oluşmuş gibi düşünebilirsiniz. Ya da evde yaptığımız buz gibi, buzdolabında yapılan buz gibi ya da dağın tepesinde oluşmuş buz gibi kimyasal bütün özellikleri, erime noktaları, donma noktaları vesaire hepsi aynıdır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Aslında pırlanta o da bir pırlanta ama biri sonradan üretilmiş, diğeri ise doğal bir kaynak aslında.
Yani kimyasal ve optik özellikleri aynı diyebiliriz. Peki fiziksel olarak yani o ikisi arasında bir fark, gözle görülür bir fark var mı?
Gözle görülür bir fark yok. Makinalarda da yani bu pırlanta dedektörü diyoruz biz onlara. İletkenlik oranları ve aynı olduğu için pırlanta olarak reaksiyon gösteriyor. Bunların ayrımı tek bir şekilde olabiliyor. O da yaşlarına göre. Yani biri çok uzun sürede o bağlar oluşmuş, diğeri ise daha hızlı oluşmuş. İşte bunları ayıran makine sadece diyor ki evet bu milyarlarca yılda oluşmuş. O da bir makine sonuçta. Bu makineye soktuğumuz zaman görebiliyoruz.
Evet.
Diğeri işte hızlı üretilmiş diyor ve bunu bize söylüyor. Yani şöyle söyleyeyim size, 5 yaşında bir çocuk gördüğümüzde tüp bebek yöntemiyle mi doğmuş yoksa doğal yöntemle mi olmuş gözle ayırt edemeyeceğimiz gibi bir şey bu.
Evet.
Bir pırlantayı gördüğünüzde gözle bu laboratuvar pırlantası ya da doğal pırlanta dememiz mümkün değil.
Evet, yani aslında markanız için tamamıyla işte üretimden tasarımına, işte belki taş seçiminden o paketlemesine kadar doğa dostu bir süreci öncelikleyen bir marka diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi peki üretim sürecinden söz ettik. Hangi ileri teknolojileri kullanıyorsunuz o süreçte?
Şimdi taşları biz üretmiyoruz.
Hı hı.
Taşlar üretilmiş olarak geliyor.
Tamam.
Dünyada bunun öncüsü olan birkaç tane firma ve ülke var. Taşlar burada aynı şey bu tesislerde büyütülüyor. Buna biz büyütme diyoruz. Doğal pırlantanın üzerine karbon atomları büyütülüyor ve daha sonra bunlar kesiliyor. Tabii dünyada aynı pırlantayı kesen firmalar bunları da kesiyorlar. Aynı şekilde kesiyor. Doğal pırlanta nasıl kesiliyorsa aynı şekilde tıraşlanıyor. Aynı işte faset adedine sahip, aynı ışıldamaya sahip. Tabii bunlar üretildikleri için, doğada bulunmadıkları için her şeyiyle mükemmel üretiyorlar. Bazen hani şöyle bakın, inanılmaz derecede ışıltılı oluyor ve çok güzel oluyor. Bir taşın aslında parlamasını en çok etkileyen şey kesim özelliğidir. Çok bilinmez ama doğal pırlantalarda da en önemli özelliklerden bir tanesi, sertifikalarınızda olması gereken bir özellik, taşların kesim özellikleridir.
Ve taşın ışıltısını ve parlaklığını bu belirler. Tabii bunlar üretilmiş oldukları için mükemmel kesimlere ve mükemmel simetrilere ve cilalara sahip oluyor. Bu da bir avantaj oluyor tabii.
Sertifikalı oluyor değil mi ürünlerin?
Tabii bunların hepsi yine aynı şekilde doğal pırlantalar gibi uluslararası laboratuvarlar var. İşte gemologlar tarafından verilmiş sertifikaları var. Uluslararası geçerliliğe sahip.
Evet, şimdi bilinirlik açısından baktığımız zaman aslında geleneksel yöntemlerle üretilen pırlantaya karşı olan güven daha fazla çünkü daha yaygın olduğu için. Peki ekolojik pırlantadaki durum nasıl? Yani piyasaya nasıl adapte oldu? Siz bilinirliğini artırmak için herhangi bir adım atıyor musunuz?
Yani tabii ki biz kendimizce yaymaya çalışıyoruz. Dünyada zaten çok bilinen ve yani vakıf olunan bir konu. Mücevher markaları yavaş yavaş buraya girdi. Dünyada şunu görüyoruz, artık selebritiler bunları kullanıyorlar ve işte hani biz bunu destekliyoruz demeye başladılar. Çünkü bunun işte birçok yönü var aslında, yani sürdürülebilirlik açısından onu da biraz bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Mesela bir pırlantayı çıkarabilmek için az önce bahsettiğim yerin çok kilometrelerce altında çıkıyor. Dolayısıyla inanılmaz derecede bir su sarfiyatı ve bunların hani bu taşların yani bu çıkarılması için kumların ve şeylerin hepsinin elenmesi gerekiyor. Tabii bunlar bir enerjiye sebep oluyor.
Karbondioksit salınımı oluyor.
Yeri kazmak gerekiyor. Tabii bunlar doğal habitata çok büyük zararlar veriyor. Yani internetten bakarsanız doğal bir pırlanta madeni de kat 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 oyulduğunu göreceksiniz. Bunların hepsinin önüne geçilmiş oluyor. Bir karat taş için, taşı çıkarmak için yaklaşık 60-70 kilogram su sarfiyatı oluyor. Dolayısıyla bunların hepsinin bu yöntemle önüne geçilmiş oluyor. Hava kirliliğinin, işte biliyorsunuz bu genelde madenler Afrika ülkelerinde olduğu için buradaki şeylerin önüne geçilmiş oluyor. Bazen de şöyle şeyler oluyor doğal pırlantada. İşte taşım nerede, nereden çıkarıldı, nereden geldi işte vesaire gibi sorular oluyor. Burada tabii bunun da bir çare oluyor. İnsanlar nerede, ne zaman üretildiğini de bilmiş olabiliyor taşlarının. Dolayısıyla bunun hem sosyal bir boyutu var, hem etik boyutu, hem de işte bir dünyaya bir daha fazla, hani bunun aynısına doğaya zarar vermeden sahip olabilecekken neden doğayı bir kirleterek ya da şey yaparak, zarar vererek bir takıya sahip olabilirim düşüncesinden başka bir yöne evriliyor. Bu benim çok heyecanlandırıyor doğrusu. Hani hem gelecek nesil için hem çocuklarımız için hem de benim sektöre bir parçası olduğum sektör için çok önemli bir şey olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla burada da bir öncü olmak istedim ve burayı bir hani gerçekten dizayn edebilmek için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, yani siz hem doğaya duyarlı hem de estetik değeri yüksek mücevherler üretiyorsunuz.
Hı hı.
Peki Türkiye pazarında bakış açısı nasıl?
Hı hı.
Siz ilksiniz, aslında öncü oldunuz ve hakikaten mücevher sektörünün içinden geliyorsunuz.
Hı hı.
Yani aile itibariyle.
Hı hı.
Dolayısıyla o pazarı da çok iyi biliyorsunuz. Pazarın bakış açısı nasıl ekolojik pırlantalara karşı?
Tabii çok ön yargıyla yaklaşıldı. Biz yaklaşık bir seneye yakın oldu bu işe başlayalı. Tabii ilk başta çok bariyerlerle karşılaştım. Böyle bir şey hani nasıl olabilir, gerek yok falan hani Gibi ama ben çok ısrarcıyım. Ben bir tüketiciyim sonuçta. Ben bir kadınım ve mücevher kullanıyorum. Benim artık laboratuvar pırlantasından başka takım yok diyebilirim size. Çünkü bunun hem fayda fiyat endeksi çok yüksek, aynı görüntüye çok daha uygun bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Bunu yaparken doğaya zarar vermemiş oluyorum. Tabii bunların hepsi bir artı. Zaman içerisinde insanlar da bunları anlatarak anlatarak insanlar yavaş yavaş ikna olmaya başladı. Tabii bunu görmek çok önemli. İnsan görmeden gerçekten aradaki fark olup olmadığını kafada canlandıramıyor. Çünkü benzer muadil ürün vardı eskiden de işte pırlantaya alternatif ama bu bambaşka bir şey. O nedenle ben kendi adıma çok mutluyum. Bir tüketici olarak da çok mutluyum. Hani en azından çünkü örneğin işte laboratuvar pırlantanızda tatile gittiniz, seyahat ettiniz. Normal zamanda Türkiye'deki bir kullanıcı aslında buna da çok üzüldüğüm bir konudur. Bunu da altını çizmek istiyorum. Bir mücevher yapıldığı zaman örneğin evleneceksiniz. Yani bütçenizin çok büyük bir kısmını buraya yatırıyorsunuz ama Türkiye'de genelde şu düşünce var. İşte bunu ama bir özel günümüzde takalım. İşte bir önemli günde takarız gibi. Hani onlar hep kasalarda kalıyor. Ben buna da çok üzülüyordum. Dolayısıyla daha uygun fiyata bir şeye sahip olduğunuz zaman da belki bunun gündelik hayatta da daha çok kullanmaya hani sizi daha da iyi hissettiriyor bu. Hani çok yönlü bir şey ve ben o açıdan çok mutluyum.
Kesinlikle. Hayatının bir parçası oluyor aslında.
Evet, evet.
Evet, o dediğiniz gibi kasalardan çıkıp günlük hayata adapte edilmesi.
Tabii. Hı hı.
Oğlunuz ne düşünüyor peki? Çünkü ilham kaynağı oğlunuz sonuçta.
<laughs> O da çok mutlu. Tabii onu da şimdi böyle anlatınca falan da çok hoşuna gidiyor. O da yani beni çok destekliyor.
Müşterilerin geri bildirimleri nasıl?
Müşterilerin geri bildirimleri de bizi genelde işte sosyal medyadan buluyorlar. Ya da işte laboratuvar pırlantası yurt dışından biliyor. Acaba Türkiye'de var mıdır? Çünkü burada biliyorsunuz Türkiye'deki mücevher işçiliği çok güzel. Buradan arayıp buluyorlar ve gerçekten çok şaşırıyorlar. Tabii hani deneyim sahibi olmak aslında sektörde, bilinen bir aileden geliyor olmak bize bir avantaj sağlıyor. Çünkü hani bizim için güven esastır. En önemli şey bu bizim için. Hani orada müşteriler o güveni hissettikten sonra da gönül rahatlığıyla bunlara sahip olmayı hedefliyorlar.
Evet. Peki şimdi hedef müşteri kitlesini sormak istiyorum Eko Pırlanta'nın.
Hı hı.
Çünkü hangi demografik gruplara hitap ettiğiniz de önemli aslında, değil mi?
Hı hı.
Bir ürünü hem öncü bir markasınız aslında.
Hı hı.
Daha ekolojik tarafına bakan pırlanta sektörünün ilksiniz yani Türkiye'de. İlk diyebilir miyiz sizin için?
Daha önce yapan firmalar var ama yani ben o açıdan şey yapacağım. Hani ben uzun yıllardır bu sektörde olduğu için böyle deneyimli ve bilgili bir şekilde bence ilk öncü diyebiliriz o anlamda.
Öncü diyebiliriz.
Hı hı.
Hedef müşteri kitlenizi öğrenin.
Benim asıl hedef kitlem aslında 90 doğum, 95 doğum sonrasıydı.
Zaten bu şekilde yola çıktık. İşte yeni neslin mücevher ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına. Gerçekten o hedef kitlesi çok ilgili. Yani sosyal medyadan hani işte büyük ürünlere de sahip olma arzusu içerisinde ama bütçesini de düşünüyor aynı zamanda. Benim en çok hoşuma giden buydu aslında. Yani evlenecek çiftler beraber geliyorlar ve bayanlar eşlerini buna teşvik ediyor. Yani bunu alalım, hani bütçemizi düşünelim, ne gerek var deyip hani çünkü aynı ışıldamaya sahip. Bu benim çok ilgimi çekti gerçekten. Çünkü bir sonraki jenerasyon işte bu 95 doğum sonrası gerçekten çok bilinçli bir tüketici. Ne istediğini çok bilen, her şeyi araştıran ve hani bir markaya ya da bir maddeye bağlılıktan ziyade işte hayata, yaşamaya çok daha evet deneyime ve sosyal yönüne, sosyal sorumluluğuna da önem veren, işte bunun ekolojik boyutuna da önem veren bir topluluk var.
Deneyime önem veren aslında, değil mi? Hı hı.
O yüzden ben aslında en çok orayı hedef alıyorum. Yani 95 doğum sonrası yeni nesili hedef alıyorum ama tabii ki şu an evlenmiş, işte mücevher kullanıcısı da buna ilgi duyuyor.
Hı hı.
Ama en asıl hedef kitlem onları yani yakalamak istiyorum.
Yakalamak. Evet. Peki şimdi siz hakikaten başta da söylediğimiz gibi pırlanta sektörünün öncü bir markasından, yani o aileden gelmektesiniz ve acaba üretim ve Ar-Ge tarafını, o ekolojik pırlanta, yani ileriki gelecek hedeflerinizde öyle bir şey var mıdır? Yani ana grubunuzu, ana grup markanızı üreticisi olmak ister misiniz yani?
Yani hiç o şey değil. Ben bambaşka bir vizyonla yola çıktım.
Bambaşka.
Hiç şeyim yok.
Peki.
Kendimce ilerleyip burada kendi namıma bilgi birikimlerimi tüketiciye sunmak ve onları bundan faydalandırmak istiyorum sadece.
Peki yenilenebilir pırlantanın gelecek yıllardaki konumuna dair öngörüleriniz var mı? Yani Türkiye'de daha gidecek yolu çok var. Ne bekliyorsunuz önümüzdeki yıllarda?
Hı hı. Çok hızla bunun yayılacağını düşünüyorum. Yalnız Türkiye'de değil, tüm dünyada. Çünkü işte hem ekonomik şartların dünyada da değişmesiyle alakalı olarak bence birinci öncelik bundan dolayı doğal pırlantaya çok büyük bir alternatif. Ve Türkiye'de de bunun bir süre sonra bunun hızla yayılacağına inanıyorum gönülden. Çünkü dediğim gibi en önemli şey ben de bir tüketiciyim ve beni çok cezbeden bir şey. Neden bir başka tüketici de cezbetmesin diye düşünüyorum.
Uzun vadeli hedefleriniz var mı? Yani büyüme stratejileriniz neler? Yurt dışında mağazalaşmayı düşünüyor musunuz?
Evet, çok istiyorum aslında.
Hı hı.
Şimdi ilk önce İstanbul'da bir mağazamız var. Yavaş yavaş işte diğer şehirlerden talepler de gelmeye başladı. İşte çeşitli bayilik isteyenler var. Yavaş yavaş ilerlemek istiyorum.
Bu şekilde.
Hazırlanan şimdi koleksiyonlar var. Hakikaten çok şık. Yani ben web sitenizden inceledim.
Hı hı.
Peki kişiye özel tasarımlar yapıyor musunuz?
Evet, en çok kişiye özel tasarım yapıyoruz aslında. Çünkü artık insanlar çok farklı şeyler talep ediyorlar. Benim yüzüğüm farklı olsun. O yüzden hep genellikle çizim üzerine ve işte onun arzusu üzerine ilerliyoruz. Çünkü aslında genelde tek taşlar bazlı gidiyoruz hani evlilik teklifinde. Ve yani artık beyler de çok önem veriyor buna. İşte özel bir şey olsun, kendi bir model buluyor vesaire, şunu beğeniyor falan diye. Bu da ayrıca çok özel. Yani kişiselleştirme de çok ön planda bir sonraki jenerasyonda. Hani herkeste olan değil, bende farklısı olsun deyip çok model çizdiren, yeniden özelden yaptıran çok oluyor.
Bireysel çalışıyorsunuz ama bir yandan da koleksiyon da yapıyorsunuz.
Tabii yapıyoruz. Hı hı.
Koleksiyonlarınız neye göre şekilleniyor?
Yani daha çok işte geleneksel trendleri takip ediyoruz.
Hı hı.
Ama bunun haricinde evet.
Mesela renkli pırlantalar da görüyorum ben. Evet.
Renkli pırlantalarda da laboratuvar pırlantaları çok ön plana çıktı.
Var. Hı hı.
Biliyorsunuz doğal pırlantaların renkleri de vardır. Sarı, pembe, işte mavi. Bunlar doğada çok az bulunuyor ve oldukça pahalı. Şimdi bunlar da çok gündemde. Özellikle yurt dışı pazarlarında, yani Amerika gibi pazarlarda çok önem teşkil ediyor. Şimdi Türkiye'de çok fazla bilinmiyor ama yavaş yavaş onlara da girdik. Bunlar da işin daha böyle süslü ve hoş tarafları diyebiliriz.
Şimdi baktığım zaman pırlanta borsasına da aslında oldukça etkisi olacak değil mi bu ekolojik pırlantaların?
Hı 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 hı.
Nasıl bir etkisi olabilir sizce oraya?
Tabii ki etkisi oldu.
Hı hı.
Çok bilinmiyor ama tabii pırlanta fiyatlarında bir gerileme söz konusu oluyor. Çünkü doğal pırlantaya talep belirli bir şekilde azalıyor. Az önce bahsetmiştim. Amerika'da satılan evlilik teklifi edilen yüzüklerin çok büyük bir oranı buraya kaydı.
Hı hı.
Yani bu hızla yükselirken diğeri bir düşüşe geçiyor. Dolayısıyla bu da fiyatları etkiliyor. Birçok çıkarılmış madenden çıkarılmış pırlanta piyasada hali hazırda bulunuyor. Talepler daha az gelince bu da fiyatları biraz düşürüyor. Belli bir seviye sonra denge olacağını düşünüyorum. Şu an aslında dünya için yeni bir şey. Bu 50 senelik geçmişi olan bir şeydir laboratuvar pırlantası ama daha yeni yeni böyle hani mücevhere takılıp bir ivme kazandı dünyada. O yüzden hızla aynı seviyeye geleceklerini bekliyorum ben.
Çok heyecanlı aslında. Evet. Melisa Hanım, çok kısa vaktimiz kaldı. Öyle ki bir dakikalık.
Hı hı.
Siz Sabancı Üniversitesi mezunusunuz ve birincilikle mezun oldunuz.
Hı hı.
Mücevher sektöründe de 20 yılı aşkın bir süredir aslında farklı pozisyonlarda görev aldığınızı söyleyebiliriz. Bize bu süreçteki deneyimlerinizden, böyle çok kısa bir kariyer yolculuğunuzdan bahsedebilir misiniz?
Yani şunu söyleyebilirim, gerçekten en önemli şey, okulda da başarılı bir öğrenciydim her zaman ama bana hayattaki en büyük katkı babamla beraber işe gitmek oldu.
Hı hı.
Çok küçük yaşlardan beri çalışmaya başladım. Yani şu an Benim oğluma da tavsiyem o oluyor hep genellikle. Mutlaka ve mutlaka tabii ki yaz aktiviteleri oluyor vesaire ama çocuklarımızda en önemli şey yani hayatın içine, ticaretin içine hiçbir şey yapamasak bile yani bir işleyişin içerisinde bir yerde nasıl çalışıldığını göstermek çok önemli bence. Çünkü insan okulu bitirdiği zaman ben gerçekten öyle çok büyük bir deneyime sahiptim. Okulu bitirmiştim ama aynı zamanda sanki kariyerim de varmış gibiydi. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ve insana çok büyük bir katkı sağladığını, sadece tüketmek değil, üretmenin aslında çok önemli bir fayda sağladığını düşünüyorum. Ve herkese de bunu tavsiye ederim.
Yani akademik başarının yanında aslında o aileden gelen deneyimi de tatmak.
Deneyimi, bunu her yerde yapabilirsiniz. En basit şekilde de olsa mutlaka ve mutlaka bir yani büyürken mutlaka ve mutlaka bunun da yani ticaretin içinde olmak çok önemli ya da iş hayatının içinde olmak çok önem sağlıyor kişiye.
Önemli. Evet, zaten hep başarılı insanlara baktığımızda geçmişlerine mutlaka bir aileden gelen bir kültür de oluyor. Çok haklısınız. Çok memnun oldum tanıştığıma. Çok keyifli de bir sektördü.
Ben de.
Çok bilgi aldık. Evet değerli izleyenler, bugün bizimle Melissa Güzeliş Boyacı vardı ve Yeşil Ufuk programının sonuna geldik. Kısa bir aramız var, sonra birlikteyiz.